Arkadaşlar selamlar. Bugün yine Arap Edebiyatı'ndan okumalar yapmaya devam edeceğiz. Benim de şu an yüksek lisans tezimde tiyatrolarında çalışmış olduğum Mustafa Mahmud'un kaleme almış olduğu Sinemada Aşk, Sinemada Sevgi hakkındaki metnini okuyacağız. İlk videoda olduğu gibi birebir tercüme yapmak yerine yazarın ne demek istediği üzerine yoğunlaşacağız. Bu yazı bin dokuz yüz seksenli yıllarda Mısır'da kaleme alınmış olup Mısır'ın o dönem sinema, televizyon ve tiyatro sektöründeki aşk ve sevgi temasının nasıl işlendiğini aktarmaktadır. Ve aynı şekilde zamanla aşk ve sevginin ne tür değişiklikler geçirdiğini gözler önüne sermektedir. Her ne kadar seksenli yıllarda kaleme alınmış olsa da günümüzde halen e, güncelliğini koruyan bir yazı olduğunu düşünmekteyim. Emmel hubbu fis sinema, sinemada aşk konusuna gelecek olursak, feyebdu ennehu esbahel an bida'a mugaffilin. Görünüyor ki artık bu aşk, sevgi dolandırıcıların, aptalların malı haline geldi. Ma min kısseti hubbin fis sinema, sinemada hiçbir aşk hikayesi yoktur ki o aşk hikayesinde, şimdi buradan sonra o aşk hikayesinde şunları görmekteyiz diyecek. Ve nera fiha, bu aşk hikayelerinde görmekteyiz sürekli olarak. Tarafen yestagfilul ahar. Bir taraf diğer tarafı kandır, kandırmaktadır. Ev nera kilen minhuma yestagfil nefsehu ve yugallife ragabatihi bil eş'ari vel kelamil hulu ve yagmid ayneyhi alel kelamil asel sa'yen vera'a leyletin lezize. Buraya kadar tercüme etmemiz gerekiyor. Sinemada veya televizyonlarda bizlere gösterilen, dayatılan sevgi ve aşk hikayelerinde genel olarak bir tarafın diğer tarafı aldattığını ya da her iki tarafın da kendisini kandırıp rağbetleri ve şehvetlerini şiirlerle, güzel sözlerle süsleyip tatlı söze kapılarak şehvetli ve arzulu gece peşinde koştuklarını görmekteyiz. Vel muharric vel muntic yestagfilanil kul. Yönetmen de yapımcı da herkesi kandırmaktadır. Ve kulluhu muksib. Sonuçta herkes kazanmakta. Velakin ve la şey'e hakikiye. Fakat ortada gerçek bir şey olmamaktadır. Ortada gerçek bir şey yoktur. Misle i'lanati televizyon tuhavil daimen en tuğvike ve testagfilike liteşteri eşya'en leste fi hacetin ileyha ve litecri vera'a bida'atin indek ma huve ehsen minha fi beytik. E, bu durum tıpkı televizyon reklamları gibidir. Bu televizyon reklamları seni sürekli ayartmak ve evinde daha iyisi varken ondan daha kötü olan ve ihtiyacın olmayan bir şeyi e, satın alman için seni kandırmaktadır. Filmlerdeki ve sinema sektöründeki aşk temaları da bu şekildedir. Ve dikor vel elvan vel ezya vel musikiyye muessiratu mislel afyon. Bu dizilerdeki dekor, renkler, kostümler, müzik bunlar tıpkı afyon gibidir. Yönetmen en yuharrik biha şehiyetek, işte bu dekorla, kostümle senin iştahını harekete geçirmek, kabartmak istemektedir. Senin duygularını ve yuhaddir havasek uyuşturmak istemektedir. Ve senin beynini yıkamak istemektedir. Litera ma yueyyide huve en terahu ve lituhibbe ma yuridu huve en tuhibbehu. Bunu yapmasındaki amaç nedir peki? Yönetmenin sana göstermiş olduğu, sana dayatmış olduğu şeyi görmen ve yönetmenin sevmiş olduğu şeyi senin de sevmeni sağlamasıdır. Bunların tamamı aslında birer baskı, birer insanları kontrol etme ve insanların neyi sevip neyi sevmemesi gerektiğini belirleme operasyonlarıdır. Bunu da aşağıda zaten yazarımız söyleyecek. وَالْمُمَثِّلُونَ يَخْتَالُونَ عَلَى الشَّاشَاتِ وَيَقُولُونَ كَلَامًا مَسْنُوعًا وَيَتَّخِذُونَ أَوْضَاعًا مُفْتَعِلَةً وَالْبَطَلَةُ تَكَادُ تَقَعُ عَلَى الْأَرْضِ مِنْ فَرْطِ الرِّقَّةِ. Oyuncular ekranda, ekranlarda süzülerek yürümektedir. Ve yekulune kelamen mesnu'an ve yapmacık sözler söylemektedir ve sahte duruşlar takınıp sergilemektedir. Neredeyse başrol oyuncusu aşırı zariflikten yere düşecek gibi olur. La tera ahaden yetekellemu ala tabiatihi ev yemşi ala tabiatihi. Bu dizilerde kesinlikle doğal bir şekilde konuşan ve tabiatı gereği doğal bir şekilde yürüyen kimseyi görmezsin. Bunların tamamı yapmacıktır. Ve kullu kıssesil hubbi, tüm aşk hikayeleri tebadil ve tevafik kısse vahide mumille ve mukarrire. Aslında bütün aşk hikayeleri sıkıcı ve tekrarlanan tek bir aşk hikayesinin farklı versiyonlarından ibarettir. Ehabbaha ve tezevvecet raculen ahar. Birini sevdi fakat farklı bir adamla evlendi. Ev tezevveceha veya o adamla evlendi. Ve ehabbet raculen ahar veya başka bir adamı sevdi. İbnetuhu leyse ibne. Çocuğu aslında onun çocuğu değildi. Hıyane zevciye, evlilikte ihanet, gıyra, kıskançlık ve cerime katl, cinayet, ev diya'un fil barat beynel hamri ve rakkasat ve muhavele nisyan. Veya nedir? Ne vardır? Daima unutma çabaları vardır. Dansçılar arasında, alkol arasında bu yaşananları unutma çabalarından ibarettir tüm aşk hikayeleri. Ve la yefutul muntic en yumti'una bitabula rakis fil kabariye. Fakat bunlar da meydana getirirken yönetmen bizi eğlendirmeyi, dansçılar sayesinde güldürmeyi de unutmaz. Sümme gniyetun atifiyye fil kanatir, ardından duygusal bir parça gelir. Sümme yufaciuna baltacil el kabiriyye aşikur rakise. Ardından ne gelir? Birden kabare dansçısı, kabare kabadayısı e, yufaciuna aniden karşımıza çıkar. Dansçının aşıkı olarak. Ve matiş darp, kavga sahneleri, ve hadis seyyara, trafik kazası, ve yefkudul batal ezzakirete ila ahiril meval ve kahraman hafızasını Oyunun sonuna kadar unutur. Ve fi mevsimil muhadderat la mani'a min filmil muhadderat. Burada da farklı bir konuya geçiyor aslında. Uyuşturucu sezonu geldiğinde de uyuşturucuyu esas alan, uyuşturucu temalı e, bir filmin ortaya çıkmasına da herhangi bir engel yoktur. Sinaatu istiğfal ve fennu istiğfal. <coughs> Burada da bu sanatın tam bir kandırmaca, aldatmaca sanatı olduğunu, aldatmaca endüstrisi olduğunu ortaya koymaktadır. Fennu zekarif, zekarif akval ve zekarif ef'al ve nukuş lakin alel ma'i sümme la yebqa şey. Bunların tamamı nedir? Süslenmiş bir sanat, sözlerin süslenmesi, davranışların süslenmesi. Fakat bunların tamamı suyun üzerine işlenmiş nakışlar gibidir. Ondan geriye hiçbir şey kalmaz. Dizi sektörünün, e, sinema sektörünün tamamı kendi döneminde bu şekildeymiş. Emmel hubbul hakiki feşeyun âkhar tamamen la neciduhu fi eyyi film. Gerçek sevgiye gelecek olursak o bambaşka bir şeydir. Onu hiçbir filmde göremeyiz. Gerçek sevgi nedir peki? Bunun tanımını yapacak şimdi. El hubbul hakiki huvel meveddetu ve rahme. Burada Kur'an'a bir atıf bulunmaktadır. Mevedde ve rahme olarak Kur'an'da aşk ve sevgi tanımlanmaktadır arkadaşlar. Ayetten bulabilirsiniz. Oysa gerçek sevgi merhamettir ve içtenlikle sevmektir. Ve huve ata'ul fıtreti lezi la tekellufe fihi ve la sun'ate ve la ihtiraf. O sevgi içinde yapmacıklık olmayan, herhangi bir zorlama, herhangi bir ne diyebiliriz buraya? Herhangi bir yapmacıklık veya doğallık olmayan, pardon doğallık olan bir sevgidir. Ve huve sıfatu nufusil hıyreti ve khilletil ebraril ahyari minel ricali ve nisai. İşte bu sevginin, işte bu sevgi kimin özelliğidir? Seçkin nüfusların, yani seçkin ruhların, erkeklerden ve kadınlardan seçkin, temiz kişilerin özelliğidir. Ve huve şey'un âkhar gayrellezi yu'rad aleyna fil eflami. Bu gerçek sevgi filmlerde bize gösterilen sevgiden tamamen farklıdır. Ve huve la yucad illa fil buyuti tayyibe elleti leyse leha savtun ve la tusma'u leha siretun ve la tuhka anha kısasun ve la ahbar. İşte bu gerçek sevgi <clears throat> nerede bulunur sadece? Sadece iyi evlerde bulunur. Bu iyi evlerin sıfatı geliyor şimdi. Sesi duyulmayan, dedikodusu yapılmayan, hakkında hikayeler anlatılmayan veya haberler yapılmayan küçük ve samimi evlerde görülür bu sevgi. Ve la şey'e mimma nara fi's-sinema yumkinen yubni buyutan ev yasna' nufusan seviyeten ve innema aglabuha yuhaddim ve yudayyi ve yukaddim nemazic marideten yazunnuha el-evladu kudveten feterahum fil buyuti yukallidun en-nucuma ve'n-necemati ve yetehettekune fil meşyeti ve yugannicune fi'n-nutqi ve yezunnune ennehum asbahu abakira. Burada da bu dizi ve filmlerin gençleri nasıl etkilediğinden e, bahsetmektedir arkadaşlar. Sinemada gördüğümüz Hiçbir kimse samimi bir ev inşa edemez. Ee, <clears throat> güzel ruhlar inşa edemez. Sağlıklı bireyler yetiştiremez. Bu sinemada gösterilen aşk hikayelerinin çoğunluğu bütün değerleri yıkar, yıkıcıdır, yapıcı değildir. İnsanları kaybolmaya sürükler ve insanlara hastalıklı ruhlar, hastalıklı örnekler sunarlar. Gençler ise bunları kendilerine örnek olarak kabul edip, örnek olarak zannedip onların hareketlerini, davranışlarını, konuşmalarını, yürümelerini evlerde, evlerinde taklit ederek deha olduklarını düşünürler. وَلَا أَجِدُ سَبَبًا وَاحِدًا مَعْقُولًا لِإِعَادَةِ أَمْثَالِ هَذِهِ الْأَفْلَامِ فِي التَّلْفِزْيُونَ. Burada ise tekrardan bu tarz filmlerin tekrar tekrar televizyon sahnelerine taşınmasının makul bir sebebi olduğunu düşünmüyorum diyor. İlla enne tekune hutta i'lamiyye maksude li tagyibil va'yi. Ancak şu durum farklı. Eğer bilinçli bir medya planının parçası olarak insanların bilincini yok etme, bilincini e, köreltme gibi bir plan, hedef yoksa bu filmlerin tekrardan televizyon sahnelerine taşınmasının hiçbir maksadı ve amacı bulunmamaktadır. وَمِنْ حَقِّ الْمُوَاطِنِ أَنْ يَرَى فِي التَّلْفِزْيُونِ مَا يُفِيدُ مَا يُفِيدُهُ وَأَنْ تُجَنِّبَهُ أَجْهِزَةُ الرَّقَابَةِ مَا يَضُرُّهُ وَمَا يُضَيِّعُهُ. Vatandaşın hakkıdır televizyonda kendisine fayda sağlayacak şeyleri görmesi ve aynı şekilde e, denetim mekanizmalarının da vatandaşa zarar verecek ve onu yozlaştıracak yapımlardan koruması gerekmektedir. Ve izâ kâne ihmâlu televizyon lihâzihil eflâm sevfe yueddi bis-sinema ilel iflâsi felteltefis. Felâ qarâbete ebeden fi iflâsi sinâatin redî'e ve lâ darara fî zâlik bel fâide. Eğer televizyonun bu tür e, filmleri görmezden gelmesi, ihmal etmesi, sinema sektörünü iflas ettirecekse varsın iflas ettirsin. Zira bunun gibi zararlı e, şeylerin ortaya çıkmasını ve bunların iflas etmesinde şaşılacak bir durum yoktur. Herhangi bir zarar da yoktur, bilakis toplum için, insanlık için fayda bulunmaktadır. وَلَا أَعْفَى الْأَفْلَامِ الْأَجْنَبِيَّ الشَّرْقِيَّ مِنْهَا وَالْغَرْبِيَّ مِنْ هَذَا النَّقْدِ. Burada gerek doğuda gerek batıda yabancı filmleri tamamını eleştiriden muaf tutmuyor. Yukarıda söylemiş olduğu sözlerin tamamı hem doğuda yapılan hem batıda yapılan e, filmlerin tamamını kapsadığını belirtiyor arkadaşlar. وَلَا أَدْرِي لِمَاذَا لَا تَقْتَحِمُ السِّينَمَا الْعَرَبِيَّ هَذِهِ الْمَيَادِنِ وَقَدْ فَعَلَتْ ذَلِكَ فِيمَا مَضَى وَقَدَّمَتْ النَّاسِرْ Selahaddin ve Fecr el-İslam ve Risale. Burada tekrardan Arap dünyasına bir soru yöneltiyor. Niçin Arap sineması <clears throat> bu meydana tekrardan yönelmiyor? Zira geçmişte o Selahaddin Eyyubi, İslam'ın Doğuşu ve Çağrı gibi pek çok diziyi, pek çok filmi e, yapma konusunda başarılı olmuştur. Fakat şu an gelinen nokta ise Mustafa Mahmud'un yukarıda anlattığı noktadır. Hakeza kanu yef'alune fil madi kablen yedhul Tuccaru vekaletil belhi <clears throat> meydan el intaci sinema ve kable en yusbiha şiarul filmi en-naci huve ed-darbu lirrukeb ve dahku bil hebel ve la ma yeşteri yeteferrac. İs'el nefsek merrateyn kablen teşteri tezkiret sinema ve teekked enneke len teşteriha ebeden. Eskiden işler böyleydi ve onlar yapıyorlardı. Ta ki ucuz pazarcıların sinema sektörüne girip de ve başarılı filmin şiarının şu olmasından önce Araplar güzel filmlere, güzel sinema e, sektörüne katkılarda bulunuyordu. E, ucuz sektörün sinemaya girmesiyle birlikte başarılı filmin şiarı şu oldu adeta. Bacaklara kadar açmak, dizlere kadar açılan etekler, anlamsız saçma kahkahalar, satın alan izler, satın almayan izlemez mantığı, mottosu başarılı filmin, e, sevilen ve çok satan filmin şiarı, adeta mottosu olduktan sonra Araplar bu alana boş bırakmış ve yukarıda eleştirdiği tarzda filmler ortaya koymuştur. E, sinema bileti almadan önce iki defa kendine sor diyor. Emin ol ki düşünürsen mantıklı bir şekilde asla sinema filmi almayacaksın tarzında bir düşünceye sahip. Bu eleştirilerin tamamını aslında şu an Türkiye'deki film ve e, televizyon sektöründe de görmemiz mümkün arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen Mısır'ında da yazarın aktardığına göre bu tarz içerikler e, bulunmaktadır. Önemli olan nokta ise sevginin, aşkın e, pazarlarda, çarşılarda satılan bir ürün haline getirilmiş olması. Aslında burada bir dön- büyük bir dönüşümden bahsediyor yazar. E, ve e, sevginin Kur'an temelli olarak meveddeye ve rahmete dayanması gerektiğini bildiriyor. Aslında bunların tamamı günümüz toplumunun da karşılaştığı büyük meselelerden e, birisidir. Aynı şekilde günümüz edebiyatının karşılaştığı sorunlardan birisi de budur. Sevgi temasını nasıl ele alacak edebiyatçılar? Erotik bir biçimde mi yoksa saf ve samimi, sorumluluğa dayanan, e, içtenlikle olan bir sevgi temasını mı işleyecek? Umarım yararlı olmuştur. Görüşmek üzere arkadaşlar.